Evet, sağlık için yürüyoruz. Yaklaşık bir saattir. Şimdi en performans gösteren hocamız Halis hocamızın duygu ve düşüncelerini almak üzere. Buyurun hocam, neler hissediyorsunuz?
Evet, öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik yaptığı için. Beraber aynı yolda, aynı havayı teneffüs etmek çok mutlu etti bizi. Biraz erken oldu ama sabahın erken saatleri. Şu anda hava aydınlandı. Kendimizi daha dinç hissediyoruz. Daha iyi etkinlikler, daha uzun etkinlikler bekliyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İlk zaman garip geldi ama katılım sağlayınca gerçekten güzel.
Evet.
Hem yürüyüş hem spor hem de sohbet, görmediğimiz arkadaşlarla da beraber olma imkanı oldu.
Düşünce çok güzel, eylem mi kötü diyor.
Daha güzel olacak.
İnşallah. Evet.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Hep birlikte eğitim camiası olarak, Çubuk eğitim camiası olarak bir araya geldik. Güzel bir faaliyette bulunduk. İnşallah devam ederiz.
İnşallah. Evet.
Çubuk İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bu organizasyon için çok teşekkür ettik.
Evet. Sağ olun.
Tayfun Bey, gelelim.
Evet. Derya Hocam.
Bir kanıt.
İki kişiydik.
Evet, iki bayandık. Diğer arkadaşların katılımlarını da bekliyoruz.
Kalabalıklaşmasını temenni ediyoruz.
Gayet güzel bir yürüyüştü. Teşekkür ediyorum İlçe Milli Eğitim'e.
Evet.
Aynı şekilde diğer bayan arkadaşlarımızı, idarecilerimizi ve bütün eğitim camiasını bekliyoruz. Özellikle bayan arkadaşlarımızı.
Evet. İkinci sefer yaptığımız sağlık için yürüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel değerlendiriyorum. Hava çok güzel, doğa güzel. İnsanların böyle etkinlik yapması güzel. Devamını diliyoruz.
Söyleyelim.
Evet.
Evet, Çubuk Öğretmen Akademisi'ni kurduk, oluşturduk ve ilk etkinlik olarak, yani somut anlamdaki etkinliklerimizden birisi olarak doğa yürüyüşüyle bugün itibariyle faaliyetlerimize başladık. Umduğumuzdan güzel bir katılım oldu. Temennimiz eğitim camiamızdaki bütün arkadaşlarımızı birliğini, beraberliğini, uyumunu sağlamak ve bunu sahaya yansıtabilmek amacımız bu. Katılım gösteren ve bugün bizleri burada yalnız bırakmayan tüm eğitimci arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki haftalarda da katılımını artarak devam etmesini temenni ediyoruz. Amacımız hem sağlıklı yaşamayı teşvik etmek hem de söylediğimiz gibi eğitim camiamız arasındaki birlikteliği, uyumu, ahengi güçlendirebilmek ve bunu da sahaya, okullarımıza, eğitim kurumlarımıza yansıtabilmek. Tekrar hepinize teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Doğasında kendinizi bulacağınız Çubuk Öğretmen Akademisi'nde birlikte yürüyelim.